Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar PKX'de yeni güncellemeyi geziyorum. Arkadaşlar şöyle diyeyim. Neden güncellemeyi gezemedim ki sizinle birlikte geziyorum. Arkadaşlar ben hastaydım birkaç günde. Hastaneye gitmiştik dün. Bayağıdır da zaten oynamıyorum. Dedim madem yeni güncelleme gelmiş ve ben bu güncellemeyi görmedim. Yeni oyuna girdiğimde gördüm. Dedim madem bu kadar uzun süre beklettim. Dedim arkadaşlar açayım yani sizlerle birlikte bakalım dedim. Açayım ne ya? Kafam da karıştı iyice zaten. Neyse arkadaşlar, uzun zamandır video atmıyorum. Bunun nedenini açıklayacağım arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki okullar açıldı. Ve ben artık arkadaşlar yani nasıl desem hiç böyle müsait olduğum bir zaman olmuyor. Geç saatte geliyorum. Ödevlerimi yapıp yemeğimi yiyip ancak derslerimi falan yapıp öyle uyuyabiliyorum arkadaşlar. Yani ben video atmaya çalışsam çok geç saat oluyor ve çok geç saatlere de bırakmak istemiyorum. Bugün de hafta sonu olduğu için birlikte güncellemeyi test edelim, birlikte güncellemeyi gezelim istedim. Şimdi giriyorum arkadaşlar güncellemeye, yani bıraktım. Bizimle birlikte açmamızı bıraktım. Açalım, birlikte kontrol edelim güncellemeyi. Bence arkadaşlar çok yenilikler yani gelmiştir diye düşünecektim de zaten çok bir şey gelmemiş bence diyeyim arkadaşlar. Yani gelmiş de bana göre birazcık sanki az gibi şeyler gelmiş güncellemeye. Ama bilmiyorum arkadaşlar, bayağıdır oyuna girmediğim için zaten. Yani eski güncellemeyi bile çok iyi hatırlamıyorum. Bunlar da yavrularını falan bulmayı onu yapmıştım. Öncelikle arkadaşlar ben buraya niye geldim bunlar? Tamam bekle. Hı. Evet arkadaşlar, ben niye böyle oluyor ya? Ha. Öncelikle arkadaşlar şurası benim gözümü kestirdi. O yüzden buraya gireceğim arkadaşlar. Girelim bakalım neler var. Bakalım neler var güncellemede. Çünkü merak ettim arkadaşlar. Yani hepiniz gezmişsinizdir bence de ben gezemedim. Ya arkadaşlar bence bunun yapılması çok işe yaramış yani. Çok büyük. Çok şey yani nasıl desem size.
Bence konforlu. Şu an girişi bile o kadar konforlu ki yani anlatamam. Böyle gerçek AVM'ler gibi arkadaşlar. Böyle giriyorsunuz işte alışveriş dükkanı gibi. Burada Pet Mania var arkadaşlar. Bir girelim. Kontrol edelim. İşte burada mağaza. Şuradaki arkadaşlar. Şu okla gösterdiğim mağazanın olduğu yerde satılanların hepsi burada var arkadaşlar. Herhalde öyle yani. Ben abimin telefonundan bakmıştım. Çünkü annemin telefonundan bakmadım. Kardeşim oynadı, ben oynayamadım güncellemeyi. Çünkü kardeşim arkadaşlar benden önce oynadı ve bana burayı tanıtmıştı. Ben burayı gördüm sadece. Bayağıdır oyuna girmiyorum ama onun şeyinden. Kardeşim bana göstermişti çünkü bunları. Burada arkadaşlar hayvanlar var işte. Bu eski güncelleme, yeni güncelleme falan. Onların hayvanları var burada. Jelibon ayıcıklar da var. Sevimli ayıcıklar da var. İkinci sezon. Harika dost yuvası bunlar da var. Bunlar da çok güzel. Evet arkadaşlar, sen <laughs> bana okuyamıyorum. Sanrio dost yuvası arkadaşlar. Bunlar gerçek paraydı. Ben de şu arkadaşlar en sağda gördüğünüz krom kedisi vardı. Ve şu an o kadar pahalanmış ki cidden eski hesabımda kaldı. Keşke eski hesabımda dursaydı. Ben bence şöyle düşünüyordum eski hesabımda arkadaşlar. Bu krom kedisinin bir aralar cidden çok pahalanacağını ve çok sevileceğini düşünüyordum. Ama çok seviyorlar mı bilmiyorum ama bayağı pahalanmış. Yoksa eskisi gibi değil yani. Bence eskisi bu kadar pahalı değildi. Öyle hatırlarsam yorumlarda yazın çünkü hatırlamıyorum. Uzaylı dost yuvası, blob falan. Bu arada arkadaşlar tilki aldım. Kuzenim hediye etti. Nasıl arkadaşlar, beğendiniz mi? Ay, yürüyemedim. Burası da böyle arkadaşlar işte. Böyle hem geziyorum hem konuşuyorum. Burada zırhlar falan var. Böyle bilindik. Sky'ın şey zırhı var. Bu yarış zırhları falan neyse ne adlarını da bilmiyorum. Onlar var. İşte burada sportif kıyafetler, bilmem bale kıyafetleri konuşamıyorum. İşte burada da arkadaşlar mağazada gelen işte yeni eski gibi tarz şeyler var. Burada arkadaşlar böyle giyinmeler var. Burası da böyle yani. Burasının adı neymiş? Fashion Star. Star mı ne? Fashion Phone. Okuyamıyorum. Burası yakında açılacak. Dur saçım ha. Burası yakında açılacak arkadaşlar. Burası da işte böyle bir yer işte falan. Böyle dans ediyorlar. Kötü mötü falan. Durun bakalım ne vereyim arkadaşlar.
Bunu veriyorum, dur dur şey. Niye böyle yaptım? <laughs> Gelin şuraya girelim arkadaşlar. Burası çok kocaman. Burada dekor işte yani evinize dekor falan alabilirsiniz burada da. Ben bu dekoru evime aldım arkadaşlar. Evimi de göstereyim size merak edenler için. Biliyorsunuz hesabım silindi. Yeni ev falan almak zorunda kaldım. O yüzden yeni dekor da aldım buradan. Bu böyle tarz dekorlar gelmiş. Mutfak dekoru mesela gördüğünüz gibi böyle bir mutfak dekorları var. Böyle fırın falan, ocak falan, buzdolabı, masa, bu tarz şeyler gelmiş hep oyuna. Ama benim haberim yok. Ama önceden de vardı arkadaşlar. Önceden olan dekorlar zaten. Ne güncellemesinde gelmişti çok hatırlamıyorum. Burada işte bebek malzemeleri falan alabilirsiniz öyle. Burada da böyle bir tarz yatak falan arkadaşlar. Bu nerede kaldı hiç hatırlamıyorum. İşte burada da böyle yatak odası gibi dekor alabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar, yani isterseniz de gelip dekorlarınızı gelip buradan alabilirsiniz. İsterseniz dediğim gibi şu alttaki mağazadan da alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar buraya girelim. Ben şu ilk başı çok hızlı geçtim ama olsun. Böyle değişik isimli hiç bilmiyorum. Böyle değişik bir dükkan. Arkadaşlar bu Umut Ayıcı herhalde şu. Umut Ayıcı mı ne? Tam da bir fikrim yok. İsimlerini unutuyorum hep. İşte böyle ayıcığın arkadaşlar böyle setleri falan çıkmış. Neyse kombinliği çıkmış. Burada arkadaşlar Angela'nın kombini ve Tom'un kombinini benzer bir şey yapan kombinler çıkmış işte. Bu da Kuromi güncellemesinde gelen erkek kostümü ile kız kostümü. Bunu da biliyorsunuzdur zaten kostümü. Bu My Melody güncellemesi de gelmişti. Bu da biri erkek biri kız. Ben bu güncellemeyi çok istiyordum. Maalesef ki o zaman param hiçbir şey yetmedi. Ve ben My Melody güncellemesinde yani hiçbir şey almadım arkadaşlar. Genellikle ben güncellemelerde zaten param yetmiyor. Genellikle hiçbir şey alamıyorum zaten. Fakirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu alt kısmı bitirdik. Şimdi üste çıkıyoruz. Bazı gördüğümüz yerler yakında açılacakmış. Burada arkadaşlar markete geliyoruz. İsimlerine de gösterip gösterip geliyorum. Normal market. Ay, ne oluyor ya? Yine oyuna bir şeyler oldu. Ha, burada meyve falan varmış. Neyse. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle meyve suyu, kutu mutu bir şeyler var. Burada da arkadaşlar meyveler var. Böyle gösterebiliyorum maalesef. Yoksa gösterilmiyor. Burada da kasa var işte arkadaşlar böyle. Tarz. Buradan da bedavadan sepet alabiliyorsunuz.
Böyle yani burası da. Sonra arkadaşlar bu kütüphaneye geliyoruz. İsmini hep unutuyorum. Her şeyin ismini de unutuyorum maşallah. Burası kütüphane işte, kitap falan alıyorsunuz öyle. Agudik gugudik, bu da bilindik bir şey zaten. Oturup burada işte kitap falan okuma tarzı. Ama çok ferah bir yer yapmışlar. Burada iki kişilik karşı karşıya okuma da var. Kütüphane bizim oradaki kütüphaneye benziyor. Yani bizim buradaki kütüphane böyle değil de. İşte biraz benziyor yani. Bizimkiler böyle ayrı ayrı vardı. Bu masalar gibi. Ayrı ayrı. Bizim kütüphaneye biraz benziyor. Yani bizim kütüphane bizim evin orada değil de biraz uzakta. Ama bazen gidiyoruz. Bir kez biz babaannemlere giderken kütüphaneye gidiyoruz. Çünkü babaannemlerin evine kütüphane acayip yakın. Ve biz bir kez gittik. Orada kütüphaneden bir şeyler okuduk annemle birlikte. Bir de küçük kardeşim. Buradaki 3 yer arkadaşlar yakında açılıyor. Çok merak ediyorum şu üstünde yakında yazanlar. Var ya yani içim içime almıyor, çok merak ediyorum. Bu da kuaför işte arkadaşlar, bilindik saç maç yaptırıyorsunuz falan. İşte neyse ne. Burası da böyle. Bazıları bende gözükmüyor. Nedense hiçbir şey anlamadım. Yani kuaför çok boş görünüyor bende arkadaşlar. Böyle ayna mayna falan tarz şeyler var. Ya burada da AVM diye düşünün arkadaşlar. Alışveriş merkezi. Ama her alışveriş merkezinde bir pizzacı falan olur yani arkadaşlar. Yemek yemek için gelmiş de olabilirsiniz mesela alışveriş merkezine. Sizce yani? Yani gelmişsiniz, eliniz boş dönmeyin, konuşamıyorum. Pizza mizza işte burada da böyle bilindik masalar falan var. Da ben de aslında çok yeni görüyorum. Bu üst katı bana kardeşim çok gezdirmedim. Burası da arkadaşlar işte masa falan. Böyle. PKX'de burger. Ha arkadaşlar burası da burgerci. Yani hamburgerci diyebiliriz. İşte burada süt müt. Burada istediğiniz şekilde hamburgerinizi veya bir şey üretebiliyorsunuz. Bunu artık ben bilmiyorum. Evet arkadaşlar buraya bitirdik. Şimdi size dediğim gibi evime gideceğiz arkadaşlar. Ve evimde neler var onu göreceğiz. Bakın şunu göstermeyi unuttum bak. Hello Kitty'li takdirevalli. Çok güzel değil mi? Ay, çok güzel. Şimdi arkadaşlar çıkalım. Ve evime gidelim arkadaşlar. Evim yani belki merak edenler olabilir. Evimi de sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar.
Şimdi evimize gidelim. Işınına bastım ve evime geldim. Evim çok küçük arkadaşlar. Ama olsun. Kardeşim arkadaşlar, benim küçük kız kardeşim. Öncelikle şunu atacağım. Benim küçük kardeşim, kız kardeşim arkadaşlar. Onun adı neydi? Bu oyunu var. Ama abimin telefonundan oynuyor. Abim izin verdiği müddetçe abimin telefonundan oynayabiliyor. Ve ben de kendi evime ona bir tane ev yaptım. Umarım beğenir. Yani kendi evime ona ev yapmadım da arkadaşlar. Ona yatak odası yaptım. Çok değişik bir şekilde yaptım. Bence çok karmaşık oldu. Ama beğendi. Yani beğendi. İlk öncelikle salonumuza başlıyorum. Burada şemsiyeler falan var. Böyle poster falan. Onun adı neydi? Neyse. Burada balığımız var arkadaşlar. Değiştireceğim, yengeç koyacağım. Ama kombinimle uyuyor diye bunu seçtim. Neyse arkadaşlar. Sonra burada koltuklarımı koydum böyle bu şekilde. Bu şekilde koltuklarımı koydum arkadaşlar. Aha, tamam. Arkadaşlar buraya böyle koydum dekorlar. Bu şekilde dekorlar ekledim. Nerede kalmıştı <laughs> unuttum. Buraya da böyle küçük bir tane arkadaşlar saksı koydum. Küçük bir tane. Küçük ama. Kocaman arkadaşlar neredeyse. Neyse burayı da çok abartmayalım. O kadar da güzel değil zaten. Çıkalım. Gelelim buraya. Bu oda da benim odam arkadaşlar. Kuzenim yaptı aslında bu evi. Birkaçını sadece ben düzenledim. Bu odayı bana kuzenim yaptı. Bu şekilde. Belki birazdan oyuna gelir. Bak şu an oyunda da. Benim yanıma gelir bence. Burası da kuzenim yaptı bu şekilde böyle odayı. Ondan sonra gelelim mutfağımıza. Sonra burası kardeşimin odası, bakmayın. <laughs> Mutfağı niye kardeşimin odasını yaptım? Yapacak bir yerim yoktu. Ve maalesef buraya yaptım arkadaşlar. Kardeşim arkaya yaptım. <laughs> Neyse. Burası buzdolabımız arkadaşlar. Biliyorsunuz yani biraz önce gösterdiğim dekorun aynısı. Sadece arkadaşlar masalar yok. Anladınız mı? Masa diyorum. Sandalyeler yok arkadaşlar. İşte burada gösterdiğim dekorların aynısı. Bu şekilde. Şimdi kardeşimin odasına giriyoruz. Bakın arkadaşlar. Bak beni çevirecek ama neyse dur. Ha. Burası kapısı. Arkadaşlar merdiven bulamadım. Biliyorsunuz merdiven zaten bulamıyoruz. Yani oyunda merdiven yok. O yüzden arkadaşlar ben de bunu koydum. Bunun sivri ucunun üstüne çıkıyorsunuz. Şu hemen yuvarlakla gösterdiğim yere. Çıkıyorsunuz arkadaşlar. Sonra zıplıyorsunuz. Zaten direkt buraya çıkıyorsunuz yani. Burada oluyorsunuz. O şekilde yaptım. Bunu merdiven niyetine kullanıyoruz.
Şurası arkadaşlar, şurasına Hello Kitty posteri koydum. Aslında benim odamdaydı ama kardeşim Hello Kitty'yi çok sevdiği için Hello Kitty posterini onun odasına koydum. Burasında yatağı var arkadaşlar, bu şekilde. Böyle yatağına falan koydum. Televizyon koy dedi bana. Ben de koydum. Sonra arkadaşlar burada giyinme gardırobunu falan yaptım. Sonra burada oturup dinlenme alanı falan var. Ya kardeşimin odası da böyle oldu arkadaşlar. Böyle iki katlı, üst kat, yani iki katlı yaptım arkadaşlar. Konuşamıyorum. Bu şekilde böyle yani arkadaşlar. Dışarısını da göstereyim. Mutfağı, bir de o kardeşime yaptığım odayı ben yaptım. Geri kalanın hepsi kuzenim yaptı zaten. Burası da arkadaşlar böyle zıplama şey koydum. Neyse ne. Böyle zıplıyorum genellikle, bir şey çok kullanmıyorum aslında. Neyse. Koyayım dedim. Ya da bir tane böyle ağaçtan koydum. Böyle bu şekilde. Şimdi arkadaşlar çok uzun zamandır bazı görevleri yapmıyorum. Ve 10. seviyedeyim. Şurada görüyorsunuzdur umarım. Çok üzülüyorum 10. seviye olduğuma arkadaşlar. Yani bir 20. seviye olamaz mıydık yani? Bir 20. seviye arkadaşlar, 20. seviye nasıl olayım yani? Bir ben de bir değişeyim arkadaşlar. İstediğim şeyler bitmiyor. Yani ben de üzülüyorum arkadaşlar. 10. seviye olduğum için. Bayağıdır oyuna girmediğim için, hasta olduğum için böyle görevlerimi zaten tamamlayamadım genelin hepsini. Ama yakında 10. seviyeyi de bitireceğiz arkadaşlar. Az kalmış. 11. seviyeye geçeceğiz. Ama kendimi çok fakir hissediyorum. Çünkü neden oyunu ilk yüklemişler gibi hissediyorum kendimi ama umurumda değil. Hastayım, oyuna giremiyorum. Bu nedenden dolayı zaten böyle oluyor arkadaşlar. Yoksa başka hiçbir şeyim yok. Yoksa oyuna girerdim zaten hafta sonları. Bundan sonra hafta sonları hep oyuna girmeye çalışacağım arkadaşlar. Umarım girebilirim yani zaten. Şu arkadaşlar yapamadığım görevleri göstereyim. Bir dakika dur. Yanlış bir yere girdik. Bakın arkadaşlar görevlerimi yapamadım. Bugün daha yeni bir taneyi açtım. Diğeri kaldı arkadaşlar. 5 saat 26 dakikası kalmış. Onu da sabah açarız inşallah arkadaşlar. Oyuna girebilirsem. Sabah açarım. Belki sabah bunu paylaşabilirim bu videoyu. Ya da bu şu an videoyu kapattıktan sonra paylaşabilirim arkadaşlar. Allah.
Evet. Yani ne yapalım arkadaşlar, çıkartmalarımı göstermek istemiyorum. O kadar açılmamış var ki utancımdan. Şu bence net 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 net. Bakar mısınız? Hiçbirini açmadım. Şu mavi olanlarını görüyor musunuz? Hiçbirini açmadım. Hadi birlikte açalım. Hepsini böyle arkadaşlar ben hızlandırıp açacağım. O sırada birazcık da konuşmuş oluruz. İşte arkadaşlar ben de bu şekilde devam ediyorum. Belki bu videoyu hızlandırmayabilirim. Ama belki hızlandırabilirim. Mesela hızlı hızlı şurayı bitirelim. Yani ondan sonrası benim için yeter. Allah, hızlı hızlı açmaya çalışıyorum. Çünkü bitsin diye arkadaşlar. Görüyorsunuz bir sürü var. Bir sürü sürü açmaya çalışıyorum. Böyle. Kolum koptu arkadaşlar. Yani ellerim kopuyor. Açmaya çalışıyorum. Bunu da almamışım biliyor musunuz? Şaka yapıyorsunuz. Onu da almamışım. Senden korkmuyorum. Bunu alabiliyoruz. İkisi de harikalarım. Bunu da açmamışım. Bir sürü çıkartmalarım böyle kalmış yani. 47 tane kalmış. Aman hemen bitirmişiz valla. Hızlıca bitirmeye çalışıyorum. Çok fazla fazla var çünkü. <clears throat> Yeter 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 yeter. Hızlı hızlı açmaya çalışıyorum. Vallahi yeter artık. Of, yeter, hızlı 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 açmaya çalışıyorum. Belki kuzenim yanıma gelmiş olabilir. Hızlı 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 hızlı. Aa. Arkadaşlar açmaya çalışıyorum hepsini. Çünkü çok fazlalar. Belki açmaya da bilirim. Ya arkadaşlar ben hepsini açamadım maalesef. O yüzden buraya kadar çıkartmalarımın hepsini bitirdim. Son 35 tane falan kalmıştı. Elim koptu çünkü yapamadım. O yüzden boş bıraktım. Şu görevlerden birkaçını alalım, alamamıştık. Şu iki görevi de alalım, tamamlayalım son olarak. Yani geliştirelim birazcık. Bu şekilde yani.
Bir sürü şeyler varmış. Benim böyle. Bayağı. Yani arkadaşlar güncelleme böyle. Birazcık değişmiş tabii ki de. Ben dedim bence çok değişmez de. Bayağı değişmiş yani. İlk de çok değişmemiş dedim de. Sonra biraz fark ettim arkadaşlar. Of, bunun evine girmek istiyorum. Bakalım nasıl bir evmiş. Tam hatırlamıyorum zaten. Biliyorsunuz evini hatırlamıyorum. Bu evi. Burada bir sürü insan var ya. Millet var ya dolmuş bu eve. Oha çok tatlı. Bayıldım. Burası bir kreatörün evi. Nasıl saçmalık. Çok güzel. Evini çok güzel dekorlamış. Bayıldım eve. Şu dekorlar herhalde. Benim böyle çok hoşuma gittiler. O kadar güzel ki. Ay çok güzel, bayıldım. Burayı da mutfak yapmış. Baksana bir sürü şeyler koymuş. Gayet iyi. Burada bir yere var mıydı ya? Ha, hatırlıyorum. Oha, burasını kendisine odası yapmış herhalde. Çok güzel. İşte arkadaşlar böyle dolu dolu evleri ben çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor. Özellikle şu evi o kadar güzel dekor etmiş ki. Dekorlarına bayıldım. Ben bu kadar zengin olsaydım cidden bu kadarını da yapardım arkadaşlar. Yani niye yapmayayım? O kadar zenginim ne bunları yapmıyorum. Kreatörüm, düşünsenize kreatörsünüz ve bunları yapmıyorsunuz. Nasıl bir şey? Bir benim evime bakın, bir de bu eve bakın ya. Benim evimde bu ev bir mi? Çok güzel. Ben bu evden çıkmayacağım. Cidden söz verdim, çıkmayacağım. Çok güzel ya. Şu tilkiye bak nasıl uyuyor. Böyle çok güzel bu şekilde. Bayıldım. Bayıldım vallahi bayıldım. Neyse bu evden de çıkalım artık yani. Çıkmak zorundayım çünkü kapatmam lazım videomu. Dın dın dın. Neyse arkadaşlar. O zaman videomuzu burada şey yapalım. Arkadaşlar ben çok gezemedim aslında her yeri. Böyle çok yapamadım. Yani giremediğim, böyle merak ettiğim yerlere girdim. Sadece merak ettiğim yer zaten alışveriş merkeziydi. Bir de sizlere evimi göstermek istedim. Öyle bir de zaten gezdik. Çok güncellemede yer yoktu zaten. Yani güncellemede çok öyle gezilecek yerler yok. Zaten çok değiştirmemişler yani. Bana göre çok değiştirmemişler. Yoksa benim gözümden mi kaçtı bazı şeyler?
Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Ben bu videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Videom bu kadardı. Umarım çok beğenmişsinizdir. Çok uğraştım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.